Herkese merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu, güzel, sağlıklı günler diliyorum. Bugün sizlerle fırında tavuk baget yapacağız. Gerçekten püf noktalarıyla, enfes görünümüyle, enfes tadıyla hem gözünüzü hem midenizi doyuracak. Öncelikle sosumuzu hazırlıyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağ ya da zeytinyağı karıştırma kabımıza alıyoruz. Daha sonra baharatlarımızı ekliyoruz. Bir çay kaşığı karabiber, kırmızı biber, kimyon, pul biber, bir tatlı kaşığı kekik ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Baharatları siz damak tadınıza göre azaltabilir ya da artırabilirsiniz ya da tavuklarınızın miktarına göre. Daha sonra bir yemek kaşığı salça katıyoruz. Biber salçası olursa daha güzel olur. Bir yemek kaşığı yoğurdumuzu ekliyoruz. Ve aromasıyla olmazsa olmazımız sarımsaklarımızı rendeliyor ve katıyoruz. beş diş sarımsak rendeliyorum. Yine dediğim gibi sarımsak sevmeyen olur, hiç katmayabilir veya çok seven olur, artırabilir. Bu tamamen sizin damak lezzetinize göre değişkenlik gösterebilir. Ama tavuk terbiyelerinde sarımsağı ben, e, genelde tercih ediyorum. Yoğurt da tavuklarımızın güzel kızarmasını sağlıyor arkadaşlar. Evet, tavuklarımızı bir bıçak yardımıyla üç dört adet kesiklerle sosunu içine alabilir hale getiriyoruz. Yani bu kesikler vasıtasıyla sosumuz tavukların içine de nüfuz edecektir. Tavuklarımızı sosta mümkünse on iki saat, yani sabahtan yapıp akşama kadar ya da akşamdan yapıp sabaha kadar bekletirseniz tadı harika olacaktır. Ama hiç bekletemiyorsanız bir iki saat sosuyla dolapta bekletiniz. Ben yedi adet baget için uyguladım bu sos miktarını. Tavuk miktarınız fazlalaşırsa sos miktarınızı da artırabilirsiniz.
Evet, tavuklarımızı tamamen karıştırdık, sosladık. Bir çay kaşığı kadar da limon ilave ediyoruz arkadaşlar. Limon da terbiyemizde güzel olacaktır. Ancak fazla katmayalım, tadını ekşitebilir. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize tavuklarımızı güzelce diziyoruz. Tabii beklettikten sonra. Evet, aralara arzunuza göre domates veya patates, soğan koyabilirsiniz. Tepsimizi renklendirme adına gerçekten çok güzel olacak. Hem de çok lezzetli oluyorlar. Patatesleri mümkün olduğu kadar küçük ve ince doğrayalım. Hatta benimki biraz kalın bile olmuş. Daha inceltelim çünkü patatesler piştiğinde hepsi pişiyor zaten. Patates geç pişiyor. Onun için patatesleri biraz inceltebilirsiniz. Kuru soğanlar zaten harika bir lezzet veriyor. Domatesler de hakeza öyle. Gerçekten çok renkli bir tepsi oldu. Evet, yeşil biber de koyabilirsiniz veya evinizde bulunan başka şeylerden de ilave edebilirsiniz. Yine, e, sarımsak koyabilirsiniz. Ben sosuna kattığım için tekrar koymadım sarımsak ama isteyen olursa koyabilir. Patateslere de artan sostan sürüyorum. Çok az sosum artmıştı. Patateslere sürdüm onları da. İsterseniz sürmeyebilirsiniz. Tabii bu sizin tercihinize bağlı. Evet, tepsimiz hazır arkadaşlar. Ancak ben bunun üzerine suda ıslatılmış bir yağlı kağıt daha sereceğim. Fırına girmeden önce. Bu şekilde pişecek. Fırından indirmeden yaklaşık yirmi dakika önce kağıdımızı alacağım. Evet, tepsimiz hazır. Yemeğe hazır. Videomuzu deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, like tuşuna basmayı ve paylaşmayı unutmayınız.